İnşallah. Şimdi hanım kardeşler tabii evleniyorlar, bir bakıyorsun olmuyor, etmiyor. Ha işte hanım kardeşlere 19 tane nasihat edeceğiz. Hangi erkeklerle evlenilecek? Evlenirken seçici olmak lazım. Ha bunlar hangi erkekler? Birincisi namazını kılmayan bir adamla asla evlenmeyecek bir kadın. Kız babaları, namaz kılmayan bir adama asla kızınızı vermeyeceksiniz. Ahirette bu işin vebalinin altından kalkamazsınız. Öyle 3 kuruş malı var, parası var, zengin diye kızını böyle bir adamın elinin altına vermeyeceksin. Büyüklerimiz diyorlar ki 5 vakit namaz kılmayanlarda mutlaka bir bozukluk vardır. Ya anasının sütü bozuktur, anasının sütü bozuk değilse o kendisi bozuktur. Düzgün adam namazsız duramaz. Bizim damat namaz kılmıyor ama çok iyi. Nasıl çok iyi ya? Namaz kılmayan adam iyi olmaz kardeşim. Namaz kılmayan adamdan iyi mi? Olmaz. Allah bizleri muhafaza etsin. Niye? Bakın şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslim hadisinde buyuruyor ki len yelicen nara ahad. Asla cehennem ateşi dokunmayacak bir kimse salla kable tulu'i şemsi ve kable gurubiha. Güneş doğmadan önce namaz kılan, güneş batmadan önce namaz kılan adama cehennem ateşi dokunmayacak diyor. Hangi namaz onlar? Güneş doğmadan önce kılınan namaz hangisi? Sabah namazı. Güneş batmadan kılınacak namaz? İkindi. Sabah ve ikindi namazları. Başka bir hadiste de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki kim iki serinlik namazını kılarsa cennetliktir. Ya Resulallah, o serinlik namazı ne? Sabah ve ikindi. Allah Allah. İşe bakın şimdi. Efendimiz ne buyuruyor? Sabah ve ikindiyi kılmaya devam eden, farz namazdan bahsediyorum. Devam eden adam kesin cennetlik, cehennem ateşi ona dokunmayacak. Kaç vakit namaz var? Efendimiz hangisini söylüyor? Allah Allah. İki vakit namaz söylüyor değil mi? Sabahla ikindiyi söylüyor. Şimdi bakın, sabah namazı uykudaki adamın uykusunu bölmesi ve uykudan kalkıp, değil mi, o tatlı uykuyu bırakıp, o yatağı, yumuşacık yatağı bırakıp abdest alıp Allah'ın huzurunda durması. Ya bunu yapabilen bir adam, o yorganı üzerinden atabilen bir adam, Yatsı namazı, ikindi namazı da tam işlerin en yoğun olduğu vakittir. Tam işleri toparlayacağız artık, paydos edeceğiz. İşlerin tam böyle karambole zamanı. Tam yoğun, dünyaya cumburlop daldığımız bir zaman, bırak hepsini bakayım, geç ikindi namazını kıl. Dünyayı elinin tersiyle itip ikindi namazını kılan bir adam. Sabahleyin yorganı üzerinden atıp sabah namazı kılan bir adam öbür üç vakiti zaten kılar yani. Öğleni kılmakta ne var? Zaten yemek paydosu vermişsin. Arada bir elini yüzünü de yıkadın zaten. Ayaklarını da yıkadın mı abdest oldu zaten. Zaten derviş adam abdestsiz gezer mi yani? Derviş adam abdestsiz olmayacak. Ayağımızı yere abdestsiz basmayacağız. Mutlaka her an <coughs> abdestli bulunacağız. Öğlen vakti kolay. Akşam zaten işten geldin, yemeğini yedin, oturdun. Yine aynı değil mi? Namaz kılmak kolay. Yatsı da zor bir namazdır ama daha uyumadığımız için biz yatsı namazı vaktinde, değil mi? Bir insan ikindinin kerahat vakti girdikten sonra son bir yarım saat 40 dakika bir kerahat var ya, akşama yarım saat 40 dakika kala. O kerahat vakti girdikten sonra yatsıyı kılmadan önce uyuması mekruhtur zaten. Anladık mı? İkindinin kerahat vakti girdi, yani akşama yarım saat kaldı. Yatsıyı kılmadan uyumak mekruhtur. Eve geldim ben çok yorgunum ya, biraz dinleneyim, bir saat sonra kalkar yatsıyı kılarım, teheccüdü de kılarım. Yok. Uyumak mekruh.
Şafi'de biraz şey oluyor hocam, yani bir 10 dakika 15 dakika kala da şey kılabiliyorsun diyor. Öyle bir şey var hocam. Evet, kerahat vaktinde.
Kerahat vaktinde mi? Olabilir abi. O mezhepler arası ufak ihtilaflar olabilir. Yarım saat dedik zaten. Yarım saat iki mezhebe de uyuyor. Oradan sonra uyumayacağız. Yatsıyı kılıncaya kadar. Yatsıyı kıldın sonra uyuyabilirsin. Ha bak zaten biz yatsıyı kılana kadar uyumuyoruz zaten. Uyumadığın için kolay. Ha ezan okunur okunmaz kılmazsan bu sefer vakit ilerliyor. Ne kalkıp yatsıyı kılabiliyorsun. Yatsıyı kılamadığın için ne yatabiliyorsun. Saate bakıyorsun. Ha kılarım, ha yatarım, ha kılarım derken geceyi 12-1 yapıyoruz. Öyle değil. Ezanı Muhammedi okunur okunmaz erkekler camide, hanımlar seccadede yatsıyı kılacak. Ondan sonra uyuyorsan uyursun. Ama ikindiyle sabah böyle değil. Uykudan kalkmak. Bakın uykudan kalkmak zor. Veyahut da işte işin arasından çıkıp ikindiyi kılmak zor. O yüzden bu iki namazı kılan Allah'ın izniyle cennetlik, cehennemden kurtulmuştur diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ya şimdi bir insan bu faziletleri biliyor namaz hakkında. Şimdi bu adam akıllı bir adam mı ya? Karını zararını bilen bir adam mıdır namazını kılmayan adam? Değil ya, inanın aklı başında bir adam değildir. Namazsız adam akılsız adam. Namazın faziletini bilecek, namaz kılmamanın azabını cezasını bilecek, bir de namazı terk edecek. Akılsız adam bu. Kızını akılsız adama vermeyeceksin. Akılsız adamla evlenmek istemeyeceksin. Nauzubillah.